Ay aman aman efendim, kimleri görüyorum burada? Aman aman, babaanne kaydırağı çıkarmış oradan.
Tablayı da ön üstüne çıkardım.
Ay ne güzel. Ne güzel kayıyormuş bu çocuk buradan.
Mehmet ayı gördün mü sen?
Geldim.
Bak ayı göremedim daha.
Ay.
Aa, bunu gelmiş bunun Eda.
Ne oldu anne?
Kaydırağı iyi yapmışsın ama. Oynadı mı bari?
Yok ha şimdi şeyledim.
Ha.
Telliğini atmış oraya da onu alıkam dedim. Telliği ne yaptın tekini yine?
Orada.
E, ters giyiyorsun oğlum, ters giyme.
Gel ayakkabını giydireyim gel.
Eda hiçbir şey yemiyor.
O da hasta.
İki kaşık pilav aldı. Şey iki kaşık çorba verdim aha.
Gel. Nezle olduk ya. Bu ne yağmur mübarek.
Alo. Baba.
Maşallah.
İşte işte anneden ona göre
Birden başladı ya. Hazirana girdik, yağmurlar başladı. Bereket yağıyor. Yaz yağmurları. Mehmet.
Elma sıcak koyma yeri var bak.
Yağmur yağıyor.
Buraya.
Yağmur.
Niye? Niye?
Yağmur ayağın ıslanır ama kapıya çıkma.
Belki sen böyle gidebilirsin.
Tohumlarımız çıksın inşallah, diktiklerimiz.
Orası götüm atıyor. Çünkü böyle. Aa, sana anne şuradan babaya.
Yani ama nerede bu değerler kaybolup gitti.
Geceden beri yağıyor mübarek.
Genç nesile de biz bu değerleri anlatalım.
Bye.
Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Namazda, ibadetten önce hatta onunla beraber.
Vallahi çay koydunuz.
Yok, o benim galiba ama istiyorsan koyalım.
E gençler nasıl kazanacağız? Böyle kazanacağız.
Buyurun gelin kahvaltıya.
Şimdi namaz kılma, hemen çabuk oruç tut filan.
Gelin kahvaltı yapalım.
Önce ahlakın güzel olsun, karakterin güzel olsun, merhametin iyi olsun, emanet duygusu iyi olsun, insanlara
Buyurun. Kahvaltı yapalım gelin buyurun.
Beraber olsun.
merhametli davran, iyi davran, güzel davran.
Yinin karnınızı doyurun.
Bunları da öğretelim gençlere.
Mehmet gelin de.
Namazı, ibadeti de arkasından hemen
Neyin?
Birini
öğretelim oruç
Sen çay içecek
Nisa'ya aç-
olarak.
miydin?
açalım.
Ama önce
Ha, biri
Şey yapalım, su koyalım.
insan olmak, imanlı olmak,
Nisa'nın mıydı? Kaynar su koydu.
Salih'e diye çıkarmıştım ama o şimdi yapmaz herhalde kahvaltısını.
merhametli olmak, emanete ihanet etmemek, etmemek, dürüst olmak, bu değerler
Olsun, ayarlarız.
Anne işte onun azıcık üstünden bardağını al da Nisa'ya çay koyayım.
tanıtılmalı önce. Sonra da ibadet kendi kendine gelir zaten. Bunları tamamlayan unsurdur.
Ay su koyayım.
Birbirini tamamlar. İman, ibadet ve ahlak
Hayır.
Ne suyu kız? Soğar o şimdi.
biri aksadığında hepsi gider yani.
Tam o soğutsun öyle içsin. Şöyle
Tamam tamam.
Evet.
çiçeklerimize rüzgar gülü
Şeker.
Ee, esas sorulara tekrar dönelim bakalım.
çocuklara diye aldık ama ben oraya taktım. Her rüzgarda dönüyor.
Su koyunca çayın
Çok
Ama esas sorulara dönmeden
tadını bozuyor.
hoşuma gidiyor.
önce Oraya dönmeden önce
Evet ya, şey soğur zaten dediğin gibi.
Ben hiç çocuklarıma hiç soğuk su koymuyordum ki.
yine Instagram'dan sorulardan biri, sosyal medya
Az az içiyorlardı.
<laughs> Üstünden üfleye üfleye.
sorularından, yalan konuşanların, iftira atanların cezası ne olacak?
Ha.
Hüplete üflete.
Onların yerine olmak istemem
Soğuk su çayın
Teşekkür ederiz halası.
İftira atan, yalan söyleyen, ağzına geleni söyleyen,
tadını bozuyor.
Çiğdem abla bizden önce kalkıp yapmış kahvaltısını.
çirkin konuşan insan, Allah'la bir insan temiz konuşursa, güzel konuşursa, hakaret etmez,
Mehmet afiyet olsun.
Anne, yiyeceğimiz kadar almalıyız.
doğru söz söyler, emaneti çağırırsa, onun sözü itibar edilir,
Evet.
Çünkü
değerlidir yani. Ama bunları itiyorsa,
Evet.
çevremizdeki uzak yerdeki insanlar böyle yemekler bulamıyor.
küfür ediyor, hakaret ediyor. Hele hele bu son dönemlerde e, çok ağır hakaretler var.
Evet. Evet, biz bulduğumuz nimetlere şükretmeliyiz, değil mi?
E, herkes herkese yapıyor bunu maalesef.
Ve israf etmemek için yiyeceğimiz kadar almalıyız tabağımıza.
Bu yaygın bir hastalık haline geldi ve çok üzülüyoruz bundan dolayı.
Evet.
Çünkü merhamet kayboluyor, af kayboluyor,
Mehmet gece uyandı, su istedi, tamam mı? Su
Ha.
onur zedeleniyor, sokağa atılıyor yani.
getirdim ona. Böyle yapıyor. Sağ ol.
Böyle hiçbir toplum bu kadar ağır bir travmadan geçmedi.
Ay.
Su verdim ona. Ne dedi?
Maşallah.
Sağ ol diyor.
Travma karşındakine
Maşallah. Acaba delik
Sağ ol.
böyle veya böyle karşında olana ağzına
<laughs> Dışarıda da hava bugün böyle. Bulutlu, yağmurlu. Rabbim hayırlı yağmurlar versin her yere, tüm bölgeye, tüm ülkemize, dünyamıza.
Evet anne, ne yapıyorsun şu an?
O şişemizi doldur, oraya girip çıkıyorsun.
Selam canım. Babaannenin nevresimini değiştirdik şöyle.
Daha var sürahide görüyorum ben.
Gösterebilirsin. Dışarıda yağmur var ama biz
Getirmişsin.
Hı hı.
temizlik yapıyoruz.
Anne, sen almışsın.
Gelirken de getir.
Hümacık da buradan buraya atlayacakmış biraz sonra. Onun için burayı toplamam lazım. Hızlıca jimnastik yapıyor.
Sen mahiyetine girmiyor.
Buradan buraya hop diye uçuyor. Daha öğlen de oldu.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Biraz etrafı toplayalım dedim. Yağmur dinerse de bahçede iş yapmaya çıkacağız. Aziz Allah. Ezan okundu. Ezanımızı dinleyelim.
Yağmur ezanı başlıyor. Anne, ben arkadaşlara böyle dedim.
İğne var ama anneciğim orada. Az iğneyi alayım.
Sonra ben mi?
İğne bir yerine batar, canını yakar.
Tamam, oldu.
Harikasın. Ama dikkat et.
Son bir tane daha. Şu sefer daha hızlı.
Ayağını pedala koy.
Süper.
Pedala koy ayağı.
Ter, havada takla mı attım?
Pedala koyabiliyor musun?
Evet.
Koydursana.
Bir anda yağmur, bir anda ezanın sesi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne güzel nimetler veriyorsun bizlere.
Anne, bu yağmur ezanı olabilir mi?
Anne bu yağmur ezanı mı?
Yo, yağmurda yağan yani ya ezan sesiyle beraber yağıyor işte. <laughs> Yağmur ezanı değil bu, öğle ezanı.
Yağmur dedim. Arkadaşlar bakın köprü yaptım.
Tamam, yorganı kaldıracağız ama. Bir onu kaldırayım, öyle devam et.
Önüme otur. Hayır önüme otur da ben...
Şimdi biraz serin ya.
Mehmet de yardım ediyor bize. Gel.
Bana, bana, bana.
Ne sana? Ona çıkılmaz.
Halı hallanır, falı fallanır.
Ee başka ne söyleyeceğim babaanne?
Anladın mı? Ha.
Söyle işte.
Hadi gel.
Çizik minik bey. Tatlış minik bey. Anne demeyi, baba demeyi, emme demeyi öğrenmiş. Her şeyi demeyi. Minik ayaklar. Bir tane daha minik ayak. Kirpi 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 kirpi. No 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 no. Mana mana mana. Mana bey. Bana bana bey.
Bana verdi.
Şimdi Çiğdem ablam bize birer kahve yaptı. Eline sağlık. Kahve molası verdik.
Afiyet olsun. Ne demek?
<laughs>
Herkese afiyet olsun.
Şöyle nevresimi değiştik. Buranın da pikesini değiştim. Temiz temiz. Temiz olsun. Mis olsun. <laughs> Diyorum hava kapalı ama olsun ya. Ee, her zaman güneşli havalarda temizlik yapınca insanın içi açılıyor. Olsun, yağmurlu havalarda da temizlik yapınca insanın içi açılıyor. <laughs> Şimdi bize mola, bize afiyet olsun. İçenlere de afiyet olsun.
Bir kayıt.
Şimdi işimizi gücümüzü bitirdik.
Ha.
Şimdilik yani. İş güç bitmez de.
Ha. Dünya işi bitmez ki. Dünya işi biter mi?
Bitmiyor işte. Olsun. Sağlık olsun, her şey hallolur.
Aa, bu şey iki dalın üstüne çıkana kadar iş bitmez. Dünya işi, dünya sıkıntısı bitmez.
Evet.
Ama sıkıntımız yok, Rabbime şükürler olsun, hamdolsun. Cenab-ı Allah'ım kimseye keder vermesin.
Mehmet Bey'i uyuttuk.
Çok şükür.
Biz de yemeğimizi yedik.
Ha.
Anne, senin çalıştığın Mert'te
Günü bitirdik.
Yemeğimizi de yedik Allah'a çok şükür. Akşamlığımızı, sabahlığımızı.
Anne.
Şey, kayınpederimin annesi derdi ki, kızım akşamlığı sabahlığı yedik derdi.
Evet.
Onu, şimdi onun demesi gibi akşamlığı sabahlığı yedik Rabbime, Rabbime şükürler olsun.
Çok şükür. Aha,
Allah nasip etti yedik. Rabbim verdi biz de yedik.
evet.
Hamdolsun Allah'ıma. Ne kadar şükretsek az, az, az.
Annemle eskilerden bahsediyorduk da lahana yemeğini nasıl yaptığını anlatırdı önceden.
Anneme şey, e tabi Allahu Teala e, bana şükretmeyene azabım büyük diyor. Ben demiyorum bunu. Allahu Teala diyor. Bana şükretmeyene, yediğine içtiğine şükretmeyene, yaşadığına şükretmeyene azabım büyük diyor. Ben demiyorum. Allahu Teala diyor. Ben demiyorum.
Önceden lahana yemeğine ne katardın soğan bulamadığın zamanlarda?
Ee, soğan, e, soğan bulamadığımda nerede? Soğan bazen bulamazdık ki, yokluk vardı. Önceden yokluk vardı. Şimdi de e, yokluk olan daha çok e, alamıyor, bulamıyor, yiyemiyor. Şimdi dile getiriyorlar ama biz öyle bir şey yoktu ki.
Hı, evet.
Ne varsa kaderimize.
Olmayışına da yani isyan etmiyordun değil mi?
Yok isyan, hayır canım, ne isyanı? İsyan yok. İsyan yok. Niye isyan olsun ki? Kime isyan ediyor?
Ne varsa onu değerlendiriyordun.
E, öyle, aynen öyle. Yok yok. Baldıranı toplardım, hiçbir şey olmazdı. Baldıranı topluyordum. Ama e, fasulye ganimet olurdu bizde. Bahçeden çünkü iki yüz kilo fasulye döverdik.
Oy maşallah.
İki, ben bir sene biliyorum ki böyle iki tane çuval diketti rahmetli anne.
Hmm,
Beyaz fasulye, nohut.
Böyle yaparsan
Süpürgeyi de böyle mısırın kıyılarına ekerdik.
tutacağım, bak bu kadara kadar sayacağım.
Süpürge bile oluyordu bizde.
ne güzel ya.
Böyle bağ bağ yapardı annem böyle. Bir süpürgelik.
Evet.
Öyle bağ bağ yapıyordu. Onu otur hem temizlerdi onun şeylerini, filizlerini. O götür, götürür satardı.
Çalışkan kadınmış maşallah.
Çok o ne kabak ekerdi, patlıcan, biber, Allah'ım o dolardı, dolardı.
Çiğdem hala. Çiğdem hala.
Yani böyle al, abartmıyorum. Allah biliyor yani.
Sizin geçmişinizi.
Mahalle bizimle yerdi. Abartmıyorum. Kesinlikle abartmıyorum.
Please.
Evet.
Çok olurdu, çok bereketli olurdu ya.
İneğiniz kaç tanelikti?
İki de ineğimiz olurdu.
Beşe kadar sayacağım.
Süt böyle şeylerle, böyle kocaman tencerelerle. Hiç dönüp bakmazdık ya.
Maşallah.
İnan ki var ya, yoğurdumuz, sütümüz hiç dönüp bakmazdık.
Tutacağım. Ağzından da alacağım. Onu da
Ama şimdi, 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 şimdi arıyorum.
Çoktu ya işte. Aranıyor şimdi o değerler.
Ya onu bırak, hastaneye yattım. Ay, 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 hastanenin yemeği benim bütün bir şey etti beni. Midemi bütün bir şey etti ya. Ay köpek yalı gibi getiriyorlar.
Ya şimdi hastanede evet öyle yapıyorlar.
Yersen ye, yemezsen yeme. Ne tadı var, ne tuzu var. Ya dedim çocuklara, ya Allah rızası için ya kefir bir şey getirin bana. Ben de kefiri güzel bir şey zannettim. Hayatta ağzıma sürmem. Ondan ekşi ayran daha iyi. Ekşi ayran fışır fışır fışırasın. Benim için ekşi ayran hepsinden iyi.
Hazır kefir iyi değil ya.
Ay kefire hiç ağzıma sürmem istemiyorum hiç.
on sene önceydi. on sene geçti yattığının üstünden.
Ya ay hiç içmedim, hiç içmedim ağzıma.
Kefir, yoğurt, ayran gibi bir şey Nisa'cığım.
Hayır. Şimdi yemekte ya böyle acı biber olacak ya da limon bir şey sıkarsın az ya.
Değil mi? Yok hiçbir şey. Ama hastane öyle işte.
Hiçbir, hiçbirisi yok. Hiçbirisi yok ya.
Çünkü orada senin listende ne yazıyor? Diyet hastası, işte şeker hastası.
Ay ana.
Ona göre yemek çıkarıyorlar sa- o sana.
Hayır, o yemekler bütün, bütün beni mahvetti, mahvetti.
Evet.
Ya iki gün yemek yiyemedim. Gittim hemşireye dedim ki ben dedim ya yemek yiyemiyorum ben, midem bir şey oldu.
Miden almıyor artık, değil mi?
Midem dedim bir şey oldu benim. Gittim yanına şöyle şu kadar iğne, fışırıngayı doldurdu, bir iğne yaptı bana. Anam o bulanan midem iğne yiyince oldum taş gibi. Yani pekmettim.
Hmm.
Midemin şeyini pekmettim hemen.
Demesen daha kötü yani devam edecekti bulantın.
Evet.
Hmm. İyi de iyi ki demişsin.
İğne yedim orada, iğne yedim. Ta ondan geri midem düzeldi. Düzeldim yani. Düzeldim ama daha o yemekleri hayatta yiyesim gelmiyor.
Yok Allah düşürmesin bir daha oralara.
Ben bilmiyorum yani, yapıyorum yemek, kendi elimle yapıyorum, ediyorum.
Acısı olacak, baharatı olacak azıcık.
Azıcık biraz acısı olacak, az karabiberi olacak, azıcık şeyi olacak. Soğan olacak azıcık. Tuzu, tuzu da yoksa az, az acısı olur, az da limonu olur, yenilir.
Orada sadece haşlama yapıyorlardır.
Tövbe, sanki ben midemden rahatsızım, hepten beni şeye çektiler. Fevrize.
Neyse geçti gitti geçsin gitsin o günler.
Aynen öyle, Allah beterinden korusun Rabbim ama.
Amin.
Ama doktor bir kere bana şey yaptı böyle, dedi ki sen hiç kendine bakmamışsın dedi. Seni kara reçeteye kayıt edeceğim dedi bana. Ay dedim, acaba bende bir şey mi var, kanser bir şey mi var, Allah Allah dedim. Niye böyle söylüyor bana doktor?
Hmm.
Sorma da soramadım.
Ha burada Paşabahçe'de mi? Yoksa o
Evet evet ama çok iyi bir doktoruydu bana.
ha,
Çok iyi bir doktoruydu. Kadın buradan gitti.
ha dediğin ha.
Bir kere gittik, beni bir sürü tahlil yaptı. İkinciye gitti karı burada.
Olsun şimdiki doktorumuz da iyi bence.
Çok iyi bir doktordu.
En son gittiğimiz.
Şey dedi, yanıma dedi bir bayan vermiyorlar, bir yardımcı dedi. Kadıncağız öyle söylendi.
Kapı çal.
Ya şimdi çünkü bir hastaya bakmıyorlar ki yüz, yüz hastaya bakıyorlar bir günde.
Evet, evet, evet,
Hem orada hastanın şeyini giriyorlar aynı anda bilgisayara.
evet, evet,
Şaka yap.
Aynı anda reçete yazıyorlar. Aynı anda tahlil şeyi giriyorlar.
Şaka yap.
Bilmiyorum, yardımcı lazım yani.
evet. Şey, e, adam da fizik doktoruna çıktık bir sefer.
Çiğdem valla niye söylüyorsun?
Şey dedi, doktor dedi bana dedi, dedi ki dedi rahmet olsun.
Şaka.
Bak Allah rah- rahmet istedi benden. Allah'ım ölmüşlerimizi gani gani rahmet etsin.
Amin.
Mekanlarını cennet etsin.
Sen çaldın. Hayır.
<clears throat> Bizler de onlar gibi olduğumuz zaman Allah bizi de utandırmasın, ayağımızın ucuna bakıtmasın, dillerimizi tutmasın.
Nisa yaşlı başlı baston kullanıyor.
Ölen olunca ben çok şey yapıyorum, Allah'ım diyorum.
Nisa yaşlı başlı baston.
Bir günde sıra bize gelecek, ne diyeceğiz? Ne cevap vereceğiz?
Ama sen o zıp zıp topunu nereye
Öyle. Ne dedi fizik tedavide? Ne?
Kayınpederimin annesi derdi ki, ah kızım ah derdi. Oradan bir kişi gelse de derdi. Ona göre hazırlansak derdi.
Ama öyle bir şey mümkün değil.
De öyle derdi. Oradan birisi gelse de bir haber getirse ona göre hazırlansak derdi.
Biz görmeden inandık işte.
Evet, öyle söylerdi. Hep öyle onunla böyle laf ederdik.
Evet. Hepsini Rabbim rahmet etsin.
Öyle işte. O günler, o günleri geçirdik, Rabbime şükürler olsun.
Mekanları cennet olsun.
Bugünümüze şükür yine. Ben bilmiyorum, iki kere şeker krizine girdim. Allah'a ne kadar şükretsek az. Vücutum yıkıldı, yapıldı. Rabbime şükürler olsun.
Gene bir şey olduğunda hemen yaraların azıyor ama.
Aynen. E yine ben şeyle yine Rabbime şükürler olsun. Bugünümüze şükür, Allah'ıma şükür. En iyi günlerimiz Rabbime şükürler olsun.
Evet.
Cenab-ı Allah başka keder vermesin kimseye.
Dikkat edeceğiz. Hepimiz için geçerli. Evet. Ne oldu?
Anne benim canım sıkıldı.
Kimseyi darda bırakmasın. Nereden alayım, nereye vereyim dedirmesin Cenab-ı Allah'ım.
Canın sıkıldı.
Kulüp oynamak.
Mehmet uyansın.
Herkese dirlik, düzenlik versin, güzellik versin.
Mehmet uyansın oynarız. Ses olur şimdi körebe.
Deniz kıyısına gidebilir miyim?
Evlatlarımın hepsi değerli, değerli de değerli evlatlarım ama biz yani bizim değerimizi bilene
Deniz kıyısına gidemeyiz.
Baba bu arada Yavuz geldi.
tabii ben de değerli diyorum. Ne diyeyim?
Masamı toplayayım ben. Nisa'cık ne yapıyorsun kızım?
Ne diyeyim?
Şurayı toplayalım hadi. Masamızı toplayalım dedim.
Rabbime şükürler olsun. Şükürler, şükürler.
Anne ben bilmek istiyorum.
Allah'ım ne kadar şükretsek az. Hamdolsun Allah'ıma, hamdolsun.
İnsin çocuk.
Tam müsaade et ablana.
Yani bak Allah
Ben bilmek.
Tamam kalk oradan veriyor.
küçüğün küçüğüne Allah
Ha, file bakın.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim yavru. Gördün mü Çiğdem abla?
Hmm. Zıp zıp topum gitti.
Her güzel.
Şurada.
Nasıl emiyor? Ah.
Aa, hakikaten emziriyor mu?
Aha.
Çamaşır asacağım ben daha. Tartışmayın sizin. Hiçbir şey boş yere yaratılmamış.
Leylek leylek.
O da, onun da yaratılış sebebi var.
Leylek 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 havada, yumurtası tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Öyle derdik biz çocukken.
Evet. Göç eder leylekler. Ha, üst, o kuşlar da üstüne çıkıyor.
Aha, öyle derdik.
Sonra ondan bir şeyleri temizliyor demek ki yani.
Evet evet, aynen öyle.
Hiçbir şey boşuna yaratılmamış bu dünyada.
Aynen öyle.
Bende daha iyisi var.
Ee, o eski yere, eski durduğumuz yere gittik işte.
Ma. Değiştirelim mi? Hayır.
Çok güzel ya. O kadar güzel işte ben diyorum diyorum diyorum.
Onu yaladım çünkü.
Yani Rabbim nasip etti.
Ya olsun.
Allah'ıma şükürler olsun. Hamdolsun.
İyi ki de gitmişiz.
Ha, çok diyorum güzel diyorum güzel. Diyorum ben işe diyorum. Nasip etti Allah'ım şükürler olsun.
Demek ki o toprak o topraklardan çıkıyordu öyle fasulyeler, nohutlar, lahanalar.
Hamdolsun. Evet evet. Aa,
Gene ama tarlalar vardı, buğday tarlaları.
olmaz mı? Olmaz olur mu?
Traktörler çalışıyordu. İnsanlar bağda bahçede çalışıyor gene.
Çok güzel. Görmüyor musun? Kimisi fırına ekmek döküyor.
Evet.
He, tutup bir veriyor.
Evet, Allah razı olsun. Sen kimsin, necisin sormadan direkt çıkardı verdi kadın.
Yo sen nereden geliyorsun? Kimsin? Nesin?
Hani demeden çıkardı verdi.
Ya hiçbir şey sormadan, soruşturmadan yani insanlar birbirine ekmek veriyor ya.
Allah razı olsun.
Gerçekten öyle ha. Buralar gibi şey kimse kimsenin lafını etmiyor. Kimse kimsenin hakkında konuşmuyor.
Güzel yerler.
Çok güzel geçti o günümüz. Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun.
İnşallah bir daha nasip olur.
Birisi, e, oğlu da diye ben senin ismini duydum ama diye ben görmemiştim seni diye.
Ha,
Geldik buraya daha hiç gidemedim.
doğrudur.
Ama sayıklıyorum. Devamlı sayıklıyorum Allah.
Ama sayıklanacak yer yani anne.
Ay çok güzel ya. Hakikaten çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Deniz yakın.
Ya bizim buranın havası da güzel ama buranın havası daha insana şey.
Evet. Ama Beykoz da güzel.
Oksijen alıyorsun. Çok güzel.
Evet.
Yerlere dökme ama.
Ne, çekirdek mi?
Şükürler olsun işte.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi?
Çocuk bizi götürdü getirdi. Hamdolsun.
Yardımcı olayım mı? Ha? Tabak alalım, tabak.
Şey, sepetine yumurta filan alırız varsa diyordum ama hiç bir şeye hiç unuttum her şeyi ben.
Ney? Aklımıza gelmedi.
Hiç aklıma gelmedi.
E oradan dönüp ekmek alacaktık.
Ama önceden de kalabalıktı oralar ya da o kadar hiçbir şey yapamam. Daha onu ben hiç hep unuttum.
Oraları gördüm mü aklımıza bir şey gelmedi.
Ha, orayı görünce daha yumurta bir şey aklıma gelmedi hiç.
<laughs>
Köy yumurtası alacaktım koya.
Aldık.
<laughs>
Havamız, havamızı alıp geldik biz. Köye yumurtayı yumurtayı almadık.
Olsun, temiz hava aldık geldik şükür.
Evet.
Ee, Allah razı olsun, bizi de iyi karşıladılar. Güzel, güzel karşıladılar.
Şey, pazı mı şu boynuna bükmüş?
Büyük.
Ağır gelmiş herhalde tohumlar.
Hmm. E, çok büyüdü.
Yaslanmış aşağı doğru.
Çok büyüdü, çok.
Hmm.
Tohumunu zor aldım ha. Her sülükler hep yemiş, hep. Bezelye tatlı oluyor, hep yemiş.
Yiyecek şeyi biliyor sülüklerde.
Ha.
Sülük ilacı aldık sana. Alsaydın ya.
Attım oraya ben aslında.
Bahçede duramıyorum ki.
Aa, balık yakaladılar. Anne arkana bak.
Bükülüyorum, bacaklarım oturasım geliyor hemen.
Bir sefer attım. Pelikan o pelikan.
Hayır hayır, balık yakalıyorlar.
Pelit. Hmm.
Hoşça kalın, dostça kalın. İlkinti oldu.
Haydi namaza.
Ha, haydi namaza diye davet ettiler. İster git, ister gitme.
Daha sonra görüşmek üzere.
Tercih senin.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tercih senin. İster git, ister gitme.
Evet, tercih insanın kendisinde.
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Good night.
Sayılmaz. Cidden mi? Daha önce biri seni hiç çarpmadı mı?
Minnoş Bey uyanmış. Küçük Bey.
Aha, başıma geldi.
Halası da ona mama yapmış.
Sanırım balık temizliyordu.
Halasına gidiyor direkt.
Birden ortaya çıktı.
Bana, bana da gelmiyor ben evde olsam bile.
Ama bana dokunmadı. Balığa dokundu. Yine de çarpıldım.
<laughs> Hemen halaya gidiyor, mama diyor.
Peki nasıl bir şeydi? Şok neye benzedi?
Alışmış.
Şok tıpkı
Ha.
Kim naz, nazına kim çekiyor biliyor.
elektrik akımı gibi. Tüm vücudu Evet.
<laughs>
Bu vücudumun her yerini etkiledi.
Afiyet olsun küçük bey.
Her yerini. Bak ben de aynı şeyi burada.